Merhaba arkadaşlar. Bugün personel hukuku dersinde komisyon, sınav atama ve apostil hizmetleri konusu başlığı altında, yani dersimizin modülü bu. Bunun sınav iş ve işlemleriyle duyuru ve dosyalama işlemleri konusunu işlemeye çalışacağız. Ancak bu derste tamamıyla bunu bitiremeyeceğiz tabii ki. Bu ders içinde neler göreceğimize şöyle bir kısaca değineyim. İlk önce onları söyleyeyim. Personel sınav işlemleri, işte sınavın türleri, yazılı sınav, merkezi sınav, uygulamalı sınav, sınav kurulu, sınav birimi, bunlar nelerdir? Daha sonra devlet memurluğuna atanabilmek için genel şartlar nelerdir? Ona değineceğiz. Bunlar hala genel şartlardan devamı. Ve özel şartlar var. İnfaz koruma, infaz ve koruma memuru kadrolarına atanabilmek için gereken özel şartlar. Ve zabıt katibi ve cezaevi kadrolarına atanabilmek için genel şartlar var arkadaşlar bu dersin içeriğinde. Yetiştirebilirsem bunların hepsini anlatacağım. Yetiştiremezsem, e, ders sonuna kadar yetişmezse sadece genel şartları anlatırız. Özel şartları da e, diğer ders bakarız. Şimdi ilk önce personel sınav işlemlerinden başlayalım. Merkezi sınav, biliyorsunuz Türkiye'de merkezi sınavları yapmakla görevli olan birim Ö S Y M'dir. Açılışı da, açılımı da ölçme, seçme ve yerleştirme merkezidir zaten. Bu merkez sınavları neye göre yapar? E, kamu görevlilerinin ilk defa atanacaklar için yapılacak sınavlarda e, bununla ilgili düzenlenmiş olan bir yönetmelik var. İşte o yönetmeliğin adı da e, ilk defa kamu personeli olarak atanacaklar için genel yönetmelik diye bir yönetmelik var. O yönetmelik çerçevesinde Ö S Y M sınavları yapar. Bu yönetmelikte şu ifade yer alır. E, sınava ilk defa memur olarak atanacaklar için e, bir ön eleme sınavıdır merkezi sınavlar aslında. Bazı kurum ve kuruluşlar sadece bu Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavlarla memur alımını gerçekleştirirken bazıları bunu bir ön eleme olarak görüp akabinde kendi özel sınavlarını da yapabilirler. İşte e, yaptığı sınavlar genelde e, kurumların yaptığı sınavlar sözlü sınav veya mülakat şeklinde de olabilir. Sözlü sınav nedir? İlgilinin, yani kişinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgisi, genel kültürü ve bir konuyu kavrama ve ifade yeteneğinin değerlendirilmesi amacıyla yapılan bir sınavdır. Bunu şöyle düşünün. Bir sözlü sınava girecekseniz sizin bilgi, beceri ve yeteneğinizi bununla birlikte bazen genel kültürünüzü de ölçmeye e, çalışabilir. Karşınıza bir komisyon olur. Bu komisyon e, size e, bir zarftan soru çektirebilir ya da kendileri sizi konuşturarak bir şeyler sorabilir ama genelde zarftan soru çektirip yapıyorlar. E, sizin o sorulara cevap verme şeklinize göre ya da sizin tahammül seviyenize göre sizi değerlendirebilirler. Yani sizin aslında burada e, yaptıkları e, en temel şey sizin hitabetinizi ölçmek diyebilirim. Bir diğeri uygulama sınavları. Uygulama sınavları da yine atanacağınız kadronun ya da atanmak istediğiniz kadronun e, yeterliliklerine ne kadar uygun olduğunuzu ölçmek için yapılan sınavlar. Yani temel manada şunu diyebiliriz. Mesleki beceriyi değerlendirir. Burada zabıt katibi arkadaşlar var. Onlar sınava hazırlanıyorlar. Sizin içinizden de zabıt katibi olmak isteyenler olabilecek, olabilir. Bunlar için böyle bir uygulama sınavı yapılıyor. Onun görselini koydum buraya. Bu sadece tabii ki zabıt katibi alımı için değil, başka kurumlara alımlarda da uygulamalı sınavlar yapılabilir. Yani en kısasından en güzel örneklerinden birisi de eğer sizin bir sportif yeteneğiniz varsa başvurmak istediğiniz üniversite Ö S Y M'nin yapmış olduğu genel sınavdan sonra sizi alır ve bir yetenek sınavına sokar. Ya da e, konservatuvara gitmek istiyorsanız da yine üniversite sizi bir sınava sokabilir. İşte bu sınavlara biz genel manada uygulamalı sınav diyoruz. Sınav kurulu bakanlık merkezi ile bağlı kuruluşta oluşturulacak kurullardır. Sınav birimi bakanlık, bağlı kuruluş ve adalet komisyonlarını ifade eder. Bu e, adliyedeki alımlarla ilgilidir. Bunlar adliyede oluşturulmuş. Yani Adalet Bakanlığı ile ilgili kurumlardır. Herkese aynı mesafede diyemeyiz. Yani bütün meslek kuruluşlarını ilgilendiriyor. Hepsinde bu vardır diyemeyiz arkadaşlar. Bu sadece Adalet Bakanlığı ile ilgili olan bir durum. Evet, e, bununla birlikte bir insan devlet memuru olmak ve devlet memurluğu yapmak istiyorsa bunun e, genel şartları var. Mesela bir devlet memuru olabilmek için ilk önce mutlaka ama mutlaka bu genel şartlara sahip olmanız gerekir. Şu genel şartlar önemli. Bu genel şartları taşıdıktan sonra gitmek istediğiniz, memur olmak istediğiniz kuruma ve o kurumun kendi özel şartları olabilir. Ama ilk önce o aşamaya gelebilmesi için kişinin bu şartları taşıması lazım. Nelermiş bu şartlar bakalım. Bir, Türk vatandaşı olmak. Yani bu ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı olmanız gerekir. Ee, dininizin, dilinizin, ırkınızın, cinsiyetinizin hiçbir önemi yok. Bakın sadece Türk vatandaşı olmaktır. Yani sen şu milletlisin, bu milletlisin diyemezsin. Türk vatandaşıysan tamamdır. Sen genel şartlara tabisin demek.
Bir diğeri yaş şartlarını taşımak. Genel olarak e, memur olabilmek için on sekiz yaşında tanımlan, tamamlanması gerekir. Ancak bir meslek veya zanaat okulu, e, diğer adıyla sanat okulu bitirenler en az on beş yaşını doldurmuş olmaları şartıyla mahkeme tarafından kazayı rüşt, yani bu mahkemelerin bir işlem, iş yapabilmesi için kişiyi ergin kılması durumudur bu. Ee, bu da yapıldıktan sonra devlet memuru olunabilir. Bizim e, ben Bursa'da çalışırken bir resim dersi öğretmenimiz vardı. E, o zamanlar öğretmenlik iki yıllık okullardan çıkıyordu. O da iki yıllık enstitü mezunuydu. Dolayısıyla okula da erken yazılmış ve yaklaşık on sekiz yaşına daha gelmeden öğretmenliğe atanmıştı. Ben diyor öğretmenliğe atandım, gidip öğretmenlik yapıyordum ama ama e, maaşımı kendim alamıyordum.
Hocam.
Babası gidip maaşını çekiyormuş. Yani böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Bununla birlikte e, kamu hakkından, pardon, öncesinde öğrenim şartlarını taşımak lazım. Genel olarak ortaokulu bitirenler memur olabilirler. Yani bu e, memurluğun genel bir kanısı. Ama şu an baktığımızda memurların ortaokul mezunu olarak atandığı pek görülmüyor ne yazık ki. E, ne yazık ki demeyeyim aslında. Öyle olması gerekiyor diyeyim daha doğrusu. Ama hal, e, hala kanunda böyle bir sınırlama var. Bununla birlikte size enteresan bir şey daha söyleyeyim. Şu an Türkiye'de bir kişi vali olmak istiyorsa, yani vali olmak için sadece ortaokulu bitirmek yeterli arkadaşlar. Bir kaymakam olabilmek için va- kaymakam valinin daha alt kademesinde birisidir. İşte ya hukuk fakültesi ya da iktisadi bilimlerin birisinden mezun olması gerekir. Ama vali olabilmek için ortaokul mezunu olmak yeterli. E, o bizim konumuz değil. Sadece burada bilgi olsun diye söyledim. Ee, tabii bunu dediğim yanlış anlaşılmasın. Türkiye'de ortaokul mezunu olan vali yoktur. Ee, ama yasada böyle sadece. Ee, yine e, kamu haklarından mahrum bulunmamakta e, genel şartlardan birisi. Kamu haklarından mahrum bulunmamak dediğim şey şu. Yani e, bir işlediği bir suç sebebiyle kimse e, işlediği bir suç sebebiyle artık devlet memuru olamayacak sıfatta adlandırılmaması lazım. Yani kamu haklarından mahrum birisinin olmaması gerekir. Yine bir diğer madde, hizmet göreceği sınıfla ilgili özel kanun veya diğer mevzuatta aranan şartları taşıması. Yani hizmet göreceği sınıfla ilgili, mesela bakın burada hizmet göreceği sınıfla ilgili. Mesela ben öğretmen olmak istiyorsam bir, ilk önce o öğretmenlik için gereken fakülteyi bitirmek lazım. Yani bu mesela bir, onun e, hizmet göreceğim sınıfla ilgili bir özel şarttır.
Yazması biraz zor. Bir diğeri mesela şoför almak isteyebilir kamu. E, kamu şoför almak istediği zaman o hizmeti görecek kişinin e, araba kullanacak ehliyetinin olması lazım. Ya da e, yine kamu aşçı almak isteyebilir. Aşçı alacağı zaman da bu aşçılığını, ustalığını gösterecek bir belgesinin olması lazım. Bu da yani hizmet verici sınıfla ilgili özel kanun veya diğer mevzuatta aranan şartlar dediğimiz şey de onlar arkadaşlar. Bakalım genel şartlar devam ediyor. Daha var. Ee, Bunlardan birisi de adli sicil kaydıyla ilgili olanlar. Yani bayağı da bir uzun bir şey. Burada kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçları işlememiş olmak. Bakın burası önemli. İlk şartımız diyor ki ne? Bir yıl veya daha fazla süreli hapis cezasına çarptırılmayacaksın. Ama e, bu dediğimiz ceza kasten suçlarla ilgili. Bu kısım önemli. Çünkü bir insan e, taksirle de suç işleyebilir. Yani kast ve taksir kavramlarını ilerimizdeki yıllarda mutlaka göreceksiniz ama ben size kısaca şöyle söyleyeyim. Kasten dediğimiz şey bir suçun bilerek ve istenilerek işlenmesidir. Pardon. Evet, bilerek ve istenerek işlenen suçlara kasten denilir. Bilmeden, yani farkında olmadan, o niyeti gütmeden, istemeden işlenen suçlar da e, taksirle, şunu da yazayım, taksirle işlenen suçlar kapsamına girer. Tabii ki bütün suçlar e, kasten veya taksiren, taksirle olmayabilir. Bunun bazı kıstasları var. Onu ileriki yıllarda göreceksiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Kast ve taksir kavramları da aklınızda kalsın. En azından yarın öbür gün karşınıza çıktığında bu neymiş demeyin diye söylüyorum. Şurada bir yıl ve daha fazla süreli hapis cezasında e, girmemesi lazım derken burada bir kasten var. Onu açıklıyorum. Şimdi mesela e, bir insanı kasten de yaralayabilirsiniz, taksirle de yaralayabilirsiniz. Ben okuldan çıkarken bakıyorum burada ilk çıkanı karşıma Abdullah'ı gördüm. Abdullah'ı Abdullah'ı sevmediğimi farz edin. Abdullah'la aramızda öyle bir husumet var ki dillere destan. Ben Abdullah'ı gördüm ve Abdullah'ın üzerine gittim, arabayla çarptım, Abdullah'ı yaraladım. Abdullah yaralandı. Hatta bunu şöyle yapmayayım da resim çizeyim.
Abdullah yaralandı. Sonra e, bakın ben böyle bir suç işlemişsem ondan sonra devlet memuru olmak istiyorsam bir insanı böyle yaralayıp, hatta şu kolu da kırılsın, kasten yaralamışım ve bir yıldan daha fazla hapis cezası aldığımı farz edin. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa bu kişinin devlet memuru olma imkanı yok. Ama aynı kişiyi kasten değil taksirle de yaralayabilirim. Mesela ben evden çıktım, okula gidiyorum. Bu aradaki yol olsun. Yolda giderken işte atıyorum Abdullah da bu yolun kenarında duruyordu. Abdullah dalmış o zaman. Elinde cep telefonu var. Karşıya geçiyor. Ve benim arabayla geldiğimi görmüyor. Yol hakkı tamamıyla arabaya ait. Şunun bir araba olduğunu farz edin. Yol hakkı tamamıyla arabaya ait. Çünkü ana yol olduğunu farz edelim. Burada bir yaya yolu yoktur. Ee, ve o kendiliğinden yolun ortasına atladı. Ben de onu fark etmedim. Kazayla çarptım. Frene bastım, durmak istedim. Her şeyi yaptım ama duramadım. Yine Abdullah yaralandı. O zaman bakın ben burada bir yıl veya daha fazla süreyle bir hapis cezası almış olsam bile devlet memuru olabilirim. Çünkü benim bu işlediğim suç taksirle işlenmiş bir suçtur. Yani sonuç itibariyle bir adamı yaraladım ama benim onu yaralamam benim bilerek ve isteyerek yaptığım bir eylem değildir. Evet, buraları e, şu diğer suçlarla devam edeyim arkadaşlar. Biraz fazla uzattım sanırım orayı. Diğer suçlara bakacak olursak, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı işlenen suçlar. Yani anayasal düzen dediğimiz e, devletin rejimine karşı işlenen bir suç söz konusuysa e, bu durumda da e, yine bir kişinin memur olması söz konusu değil. Çünkü devletin rejimine işlenen bir suç söz konusuysa devlet o kişiyi memur olarak çalıştırmak istemeyebilir. İstememek de haklıdır zaten. Bir diğeri zimmet. Zimmet suçu şudur arkadaşlar. Ee, birisinin devlette çalışırken devletin malını kendi üzerine geçirmeye çalışması. Yani mesela atıyorum işte ben adliyede e, yazı işleri müdürüyüm. Adliyeye e, yeni laptoplar, bilgisayarlar geldi. Yeni gelen bilgisayarlar, e, yeni gelen bilgisayarlara baktım. Allah'ım yarabbim bunlar ne güzel bilgisayarlarmış dedim. Keşke benim olsa dedim. Bir gün iki gün içinden geçirdim ve sonra dedim ki ne? Ya kim bilecek bunu Allah aşkına dedim. Ya şunu alayım da ben eve götüreyim dedim. Onu bir şekilde bir yolunu uydurdum. İşte kağıdıydı, yazısıydı, şunu buydu derken bir baktım ki ne? Mal benim üzerime geçti. İşte bu zimmet oluyor. Yani devletin malını kendi üzerine geçirmesi. Bir diğeri irtikap. İrtikapla rüşvet birbirine karıştırılır genelde. Rüşveti duymuşsunuzdur da irtikapı duyduğunuzu çok zannetmiyorum. Onları da şöyle kısaca açıklayayım.
İrtikap dediğimiz şey şu, ilk önce rüşveti açıklayayım sonra onu açıklayayım. Çünkü daha iyi olur. Rüşvet dediğimiz iki kişi olması lazım. Şuradan bir cinali daha çizeyim ben. Rüşvet için iki kişinin olması lazım. Bu devlette çalışıyor. Bu da sivil vatandaş. Sivil vatandaş kendi işini gördürmesi için mesela atıyorum bir e, ne olsun, bir arsa alım satım olsun. Yani başka bir yer olsun. Kendi işi, bunun özel bir işi var. Bu işini yaptırması için memura diyor ki ne? Bak bu iş senin elinde. Bunu yaparsan bana bir kıyak geç. Ben de sana bir çuval para veririm diyor. Şu aslında bir çuval para veririm. Adam da bunu kabul ediyor ve bu adamın işini kanuna aykırı olarak o aldığı rüşvet karşılığında yapıyor. O aldığı para karşılığında yapıyor. Bu rüşvet olur. Bakın iki tarafın anlaşması söz konusu. Peki irtikaba bakacak olursak, eğer irtikapta olursa yine iki kişinin olması lazım. Ee, yine bir tarafta devlet, bir tarafta sivil birisi olması lazım. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu, ay, e, duruma aykırı olan şey şu. İrtikapta devlet çalışanı, yani şu devlet çalışanı olsun, devlet çalışanı sivil vatandaşa devletin gücünü kullanarak kendi işini yaptırmasıdır. Yani e, diyor ki ben devlette çalışıyorum, sen benim bu işimi yapmazsan sana şu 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 yaptırımları uygularım. Bu mesela atıyorum işte bir polis memuru olabilir, cumhuriyet savcısı olabilir, bir öğretmen olabilir, başka birisi olabilir. Yani burada sivil vatandaşın e, isteği ve talebi yok. Ama devlet memuru o işi yapmak için ya da e, kendi vazifesini yapmak için bundan bir şey talep etmesi de olabilir arkadaşlar. Diğer gelecek olursak hırsızlığı biliyorsunuz, dolandırıcılığı biliyorsunuz, sahteciliği biliyorsunuz, görev, güveni kötüye kullanma yine devlet memurlarının yapabileceği bir işlemdir. Hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma. Bu hileli iflas bir kişinin iflas etmemesi, normal şartlarda iflas etmesini gerektirecek bir durum yoktur. Ancak e, kağıt üzerinde böyle bir şey göstermesi durumuna hileli iflas denilir. İhaleye fesat karıştırma, yani bir ihale yapılır. İhale yapacağı zaman ihalenin e, ihalede ortaya çıkacak sonuçları karşı tarafa gizlice bildirmesi diyebilirim buna en basit tanımla.
Edimden, e, edimin ifasına fesat karıştırma dersek de e, ihale yapılmıştır, ihale gerçekleştirilmiştir. O ihale gereği yapılması gerekenleri e, kurallara uygun yapmama diyebilirim. Edimin ifasına fesat karıştırma içinde. Diğeri suçtan kaynaklanan mal varlığı, değerlerini koruma, aklama ve kaçakçılık suçlarından mahkum olmama. Yani burada sayılı olan, hatta şöyle alayım, suçların hiçbirisine dahil olmaması lazım devlet memuru olacak kişinin. Devam ediyorum. Ee, askerlikle ilgili e, durumu da önemlidir. Bir kişinin e, burayı aslında şöyle tanımlayabilirim. Daha kısa. Yine açıklayacağım bunları da. Memur olmak istediği vakit, yani olacağı zaman, atanacağı zaman bu adamın askerlikle herhangi bir ilgisinin olmaması lazım. Herhangi bir ilişkinin olmaması lazım. Burada da onları açmışız aslında. Askerlik çağına gelmemiş bulunmak. Mesela askerlik ilişiği bulunmaması o da olabilir. Adam on sekiz yaşındadır. Askerlik yaşı yirmi bir. Ee, daha üç sene var askerliğine. Bu adam devlet memurluğuna alınabilir yani. Henüz zamanı gelmemiş. Askerlik çağına gelmiş size muvazzaf askerlik hizmetini yapmış. Yani normal e, askerlik hizmetini yapmış olması lazım. Ya da ertelenmiş olması lazım. Tecil ettirmeyi duymuşsunuzdur. Askerlik zamanı gelmiştir ama adam üç yıl tecillidir. E ne olacak o zaman, sen asker alma mı diyeceğiz. Tabii ki o da alınacak askere. Ee, sonra e, ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Tabii bu da işte seferberlik görevi gibi ya da yedek astsubaylık gibi bunlardan herhangi birisini yapmış olması lazım. Kısaca şunu şöyle özetleyeyim. Askerlik yapmamış olması gerekiyor. Yani askerlikle bir işinin olmaması gerekiyor daha doğrusu. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığının bulunmaması gerekir. Bu da e, genel şartlardan birisidir. Yani bir insan engelli olduğunda devlette çalıştırılabilir. Hatta devlet bunun için ayrı sınav yapar, ayrı istihdam alanları açar. Ama buradaki engel akıl sağlığını etki edecek bir engel değildir arkadaşlar. Vücut bütünlüğüyle ilgili bir engel varsa devlet onu e, yapabileceği bir işe yerleştirir. Hatta bununla ilgili çeşitli teşvikler de veriyor. Özel sektöre bile teşvik veriyor. Engellilerin hayata e, daha iyi tutunmalarını sağlamak için. Özel şartlar varmış. Özel şartlar burada kalsın arkadaşlar. E, genel şartları değerlendirdik. Ben şöyle yine baştan buraya doğru şöyle bir kısaca bir tekrar edeyim. Personel işlemleri değil, şu genel şartlara bir bakalım. Birincisi Türk vatandaşı olmak. Genel şartları tekrar özetliyorum. İkincisi yaş şartlarını taşımak. Üçüncüsü öğrenim şartlarını taşımak. Dördüncüsü kamu haklarından mahrum bulunmamak.
E, hizmet göreceği sınıfla ilgili kanun veya diğer mevzuatta aranan şartları taşımamak, taşımak pardon. Sanırım bu da beş oldu. Ve e, adli sicille ilgili olanlar altıncı şart ve askerlik durumu yedinci şart. sekiz olarak da görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl sağlığının olmaması devlet memurluğuna atanmak için aranan genel şartlardır arkadaşlar. Bu açıklamalarla dersimizin sonuna geliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.